Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. F C yirmi dört e, maceramız devam ediyor. Latium'a karşı oynayacağız. Kimdi o? Tavares mi? Tavares Reis'tir büyük ihtimal. Kim olacak ya? D V B'yi de geç. Lecco. Tavares Eylül ayının oyuncusu ödülünü de almış. Şimdi puan durumumuza bakıyoruz. altıncı sıradayız. Maç günü diyoruz. Santra diyoruz. Hızlı simüle desek ne olur acaba ya? Yenilir miyiz? Berabere kaldık. Citizen, Citizen, Village, Village. Juventus'a karşı oynayacağız. Bu maçı kesinlikle oynayacağım arkadaşlar. Kaçarı yok yani. Milli ara oldu büyük ihtimalle. Onun için bayağı bir maç e, şey yaptık. Bunun yine oynama süresi. Chelsea takımı bizle şeyin alt şeye girmiş. Maça başla diyorum. Juventus'a karşı oynayacağız arkadaşlar bu maçta da. E, Vlahovic, Keane, Federico Chiesa, Merino, Tsygankov, Bremer, Inacio, Szczesny. Ha, bu arada, bu arada şu bizim iki metrelik canavara bir bakacağız. iki metrelik canavara bir bakacağız. Robin, genç yetenek. Gelişim planı. Oo. Too bad man. Too bad. Arkadaş yok artık. Yani çok büyük ihtimalle artık sonlara doğru gelmiş. Kilosu da çok fazla. Niye böyle kilolu gözüküyor ya? I don't know. Anyway, ee, maç günü diyorum. Lecco Juventus maçı da başlasın arkadaşlar. Kenan Yıldız, Tavares. Nasıl bir takımımız ya? Efsane bir takımız. Tavares'e çok yatırım yaptık ya. Yatırım yaptık derken çok oynattık. Umarım karşılığını alırız Tavares'ten. Kendi evimizde yenilme lüksümüz yok. Çünkü biz Lecco'yuz. Elimizden gelen her şeyi yapacağız. Kulağım ağrıdı ya. Kulaklığı çıkardım bir tanesini. Aa, Dušan Vlahovic mi o? Bak bak. Sen kimsin Bazur'dan geçeceksin? Bazur da alkışlıyor diyor. Sıkıntı yok diyor. Reis. Sen adamsın reis. Federico Chiesa. Federico Chiesa. Oy, Kepa Arrizabalaga. Mchangama. Mchangama. Aa, Mchangama ne yaptın ya? Oo, Kepa Arrizabalaga bu nasıl bir kaleci be? Uy. Şimdi Arda, Arda blokladı Arda. Arda topu geri alamadılar. Bremer şut çekme olasılığı var. Gallardo. Mudryk. Mikael Mudryk. Aldı topu, gitmeye çalıştı. Gidemedi. Çok sert bir faulle yerde kaldı. Kim o? Merino mu? Mikel Merino. Faye, Gallardo. Oy, çok güzel bir koşu yaptı. Mudryk. Mudryk. Mudryk pası verdi. Olmadı. Wojciech Szczesny. Szczesny. Szczesny ortaya açtı. Mchangama. Tavares. Tavares. Federico Chiesa. Oy. Sobot. Tüm hatlardan yükleniyoruz arkadaşlar. Vurdu kafayı, vurmaya çalıştı en azından, olmadı. Chiesa. Mikel Merino. Tsygankov. Vlahovic. Vlahovic, Allah senin cezanı vermesin Vlahovic. Nsimba. Nsimba'dan Sobot. Sobot Reis. Sobot bastı gaza gidiyor arkadaşlar. Sobot. Sobot'u durdurana Sobot kim durdurabilir ki? Allah kahretmesin. Sobot ya abi. Bilmiyorum, Mudryk, Mudryk'ten Mudryk'ten bile bence daha iyi ya. Bilmiyorum. Top hassasiyeti, hızı. Reis ya. Bilmiyorum. Sevdiğim, çok sevdiğim bir çocuk. Sobot. E N Citizen Citizen Village Village. My niggas are innocent. Moise Kean. Kepa Arrizabalaga. Rüşitli Bazur yetişti. Şöyle güzel temiz bir pas vermeye çalıştık. Olmadı. Moise Kean. Moise Kean. Oradan vursa bile gol olmaz. Rüşitli Bazur. Diyor ki sen kimsin ya? Sen çocuksun daha bak diyor. Sobot. Sobot. Affetti onları Sobot. Sobot işte böyle Sobot. Bak bak bak, yetişmeye çalışıyor. İşte penaltı. İşte penaltı. Sobot ya abi, sen efsane ötesi bir şeysin. Mükemmel bir detaysın. Bak bak bak. Arda Güler topun gerisinde arkadaşlar. Arda.
Aa, kötü vurdum. Gol. Arkadaşlar hep ortaya atıyorum çünkü diğer, diğer yerlere vurur, vursam saçma sapan yerlere gidiyor. Yapacak da çok fazla bir şeyim yok. Onun için only middle. Little little in the middle derler ya. Vlahovic, Keane, Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Oho arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz ya? Aa, Miguel Merino'nun sarı kartı vardı. Kırmızı. İkinci sıradan kırmızı kart arkadaşlar. Tavares diyor ki hocam diyor sal diyor. Mudryk de yardımcı oluyor Kenan Yıldız'a. İşte takım olmak böyle bir şey arkadaşlar. Adrien Rabiot girdi. Artık skoru korumaya mı çalışıyorlar? Ne yapıyorlar? Böyle bakayım. Vuramadık ya orada. Tavares. Hala golü, golü koklamaya çalışıyor ya. Tavares. Uy. Sobot, Sobot var ya. Sobot helal olsun sana ya. Sobot. Yani şimdi on, on kişi kalmışlar ve yenemiyorsak bizde bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Bunu net bir şekilde söylüyorum ben şu anda. Şu anda on kişiler ve yenemiyorsak gerçekten de bizden bizde bir sıkıntı var. Gol yemememiz lazım. Kankov. Vallahi Patino atıyordu az daha. Şans bizden yana diyelim. E N Citizen, Citizen, Religion, Religion. Mudryk. Mudryk'le hiç şut denemedim. Şuradan bir deneyeyim. Ah be. Kankov koşuyor. Gallardo peşinde. Gallardo'yu geriye oynadı. Ber Barrenechea. Kankov. Gallardo kovalamaya çalışıyor. Gallardo alamadı. Vlahovic. Kepa Arrizabalaga. Kankov. Bir oynuyor Debast. Kötü vurdu. Ignacio.
Tavares'ten Arda Güler'e çok güzel bir pas. Arda, oy gol. Arda ikinci golünü atıyor. Tavares çok şık bıraktı. Asist yaptı ona. Arda kaçıyor. Diyor ki beni yakalayamazsınız diyor ya diyor. Arda Güler buradan sol ayağıyla vurdu. Szczesny'ye çarpan top gol oldu. Ah be Juventus. Ah be Juventus. Juve. Ee, Bazur. Bazur. Geçti Bazur'u. Mudryk. Oo, güzel bir hamleydi. Tsygankov. Tsygankov hakikaten süratini konuşturuyor. Gallardo'yu geçemedi işte. Ve Gallardo'yu görüyor musunuz? Reis bizim bir ara sağ açığımızdı. Sobot'tan da Ensimba'ya. Ensimba'dan tekrar Sobot'a. Sobot! Oy Szczesny. Bu arada o yaptığı cezasız kalmayacak arkadaşlar. Sarı kart aldı mı? Me and citizen citizen village village. My niggas are innocent. Baye. doksan artı ikideyiz arkadaşlar artık. Konchema artık da adam ne yapsın? Yerdeyken kafasıyla top kurtarıyor. İlerliyoruz arkadaşlar. Lecco Atletico Madrid maçındayız şu anda. Maç öncesi raporu Cabral var. Julian Alvarez almışlar. Rodrigo de Paul. Bunlar da zaten. Leon Goretzka onlarda. Oblak zaten vardı. Kimpembe Paris Saint Germain'deydi. O var. İstatistik, istatistiklerine bir gidelim. Maç öncesi raporunu bir açalım önce. Joao Felix yedekte. Højbjerg var. Pierre-Emile Højbjerg. Lewis var. Rico Lewis'ti galiba. Mestre, Samu, Colwill. Ben bir dakikaya da bakıyorum arkadaşlar. on bir dakika olmuş. Şimdi Atletico Madrid maçımızda oynayalım. Ee, hemen hiç vakit kaybetmeden. Mudryk yine sıkıntıda. Sıkıntı yok ya reis, sen bizi idare et bu maçlık da. Ben seni dinlendireceğim bir sonraki maçta. Me and citizen citizen village village.
Julian Alvarez, A. Cabral, Rodrigo de Paul, Avigayan, Rodrigo de Paul, Cabral, Gallardo, Gallardo topu alamadı. Mchangama, Mchangama Diomande'den geçemedi. Diomande'den. Thomas Partey, Leon Goretzka, Molina. Evimizdeyiz. Kaybetme lüksümüz yok. En azından bu maçta. Molina, Goretzka, Mudryk araya girdi ama topu alamadı. Atletico'nun üstünlüğü devam ediyordu. Mudryk araya girdi. Bu sefer aldı topu. Mudryk depara kalktı. Mudryk. Mikael Mudryk. Mudryk. Mudryk topu bekletti biraz. Tekrar devam ediyor driblingine. Mudryk. Mudryk arka direğe ortada da olmadı. Rodrigo Di Paul'da şu an top. Julian Alvarez. Julian Alvarez Faye'den geçmedi. Yıldız. Kenan Yıldız vurdu Oblak. Jan Oblak topu çıkardı. Arda Güler köşe vuruşunu kullandı. Faye'ye gelir mi? Geldi. Arka direğe olmadı. Geçmedi. Kafayı vuramadı. Aa. Oy. Ay Allah senin cezanı vermesin. Tam açıyordum. Sonra dedim ki en iyisi açmayayım. Durdum. Hitli Bazur. Sobot. Sobot Reis. Tekrar driblingine kalktı. Sobot. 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 Vuramadı. Kimpembe araya girdi. Arda. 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 Ortaladı, olmadı. Yine olmadı. Mudrik'ten. Sobot'tan pardon. Faye'ye. Faye. Faye. Ensimba düştü kalktı. Topu aldı. Ensimba. Tavares. Tavares. Tavares vuramadı. Hmm. Avigalan. Avigalan'da top şu anda.
Cabral, Julian Alvarez geçmeye çalıştı. Bazur'dan geçemedi. Ensimba. Ensimba. Ensimba adam eksiltti orada. Verdi pasını Tavares'e. Tavares. Allah kahretmesin Oblak. Arda. Arda köşe vuruşunu kullandı. Geçmedi top. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız. Vurdu, olmadı. Kaleciden dönmedi. İlk yarı böyle tamamlandı arkadaşlar. Ben bir bakıyorum. <laughs> Tamamdır. Sıkıntı yok. Devam edelim. Gerçekten heyecanlı bir ilk yarıydı bence ya. Tavares. Tavares'ten Yıldız'a. Yıldız'dan geçmedi. Rodrigo De Paul çok güzel kaydı. Ee, şu anda çok yorgunuz arkadaşlar. Ama yapabilecek hiçbir şeyimiz yok. Arda. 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 Arda vurdu. Çok kötü. Öyle de demeyeyim de çok zayıf bir vuruş oldu ve yerden bir vuruş oldu arkadaşlar. Top geçmedi diyebiliriz. While Manuel, Jose Manuel Jimenez miydi o? I don't know. Anyway, ee, Javi Galan, Javi Galan, Alex Scott, Rodrigo De Paul. Arkadaşlar Atletico Madrid'e karşı şu anda doğru dürüst e, pozisyon bile bulamadık. Ve değerlendiremedik. Pozisyon bulamadık derken değerlendiremedik anlamında söylüyorum. Aslında bulamadık da yani. O da doğru. Jose Gallardo verdi pasını Mudryk'e. Mudryk. Mudryk. Tavares. Aa! Kenan Yıldız'ı düşürdüler. Penaltı bekliyoruz. Penaltı bekliyoruz. Olmadı. Penaltı vermediler. Leon Goretzka, Julian Alvarez, Molina. Molina'yı geçemedik. Kem Venchana mıydı? Bizim arkadaşın adı neydi? Neyse. Goretzka, Sobot, Mchangama. Mchangama küstü bize. İsmini hatırlamadık diye. Abi sen beni nasıl hatırlamıyorsun der gibi bir hareketleri vardı. Bazur ya, sen bazuka mısın nesin ya? Bazur.
Servizio il signor Francesco È pregato di recarsi all'ingresso quattro dello stadio.
Çitli Bazur. Arda. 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 Tavares değil Yıldız. Kenan Yıldız gol atıyor. Lecco bir sıfır önde. Mikael Mudryk çok yorulmuş arkadaşlar. Çıkardık onu. Huerta'yı da oyuna aldık.
Arda çok temiz, çok güzel bıraktı. Kenan Yıldız da bitirdi. Milliler iş başında. Kenan Yıldız gerçekten çok azimli, çok istekli savaşıyor şu anda. Cabral, Ensimba, Ensimba, o Diomande, Diomande, Rodrigo Di Paul, Avi Galan, Avi Galan şu anda dripling halinde. Ensimba tutamadı onu. Şimdi Bazur. Çok güzel. Mchangama. Ensa verdi. Sobot. Sobot. Sobot'tan Kimpembe. Geçmedi top. Javi Galan. Rodrigo Di Paul. Rodrigo Di Paul. Orada Azur. Sobot'a geldi top. seksen sekizinci dakika artık saniyeleri sayıyor Lecco. Kimpembe.
Forze fresche in campo per l'Atalanta.
Ve korneri kullanıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir Lecce'ye giderse de gitsin, çok önemli değil. Kafayı vurabildi mi? Vuramadı. Atak tazeliyoruz. Tazeleyemedik. bir sıfır yendik. İşte bu. Çok zor oldu arkadaşlar. Hakikaten Atletico Madrid'in savunmasını yıkamadık çok uzun bir süre. Kenan Yıldız yıktı. Joao Felix de oyuna girmiş sonradan. Fark etmedim onu. Şu, şu kadarlık tribünde yendik. Kenan Yıldız. üç kere denemiş. Bir golü oldu. Tebrik ediyoruz Kenan'ı da bu arada. İlerliyoruz arkadaşlar. Borussia Dortmund Fenerbahçe iki bir yenmiş. Biz şu anda üç takımla karşılaştık. Üçünü de yendik. Çok temiz bir şekilde devam ediyoruz. Roma. Roma'ya karşı oynayacağız. Ee, oynayalım mı? Saate bir dakikada bir bakıyorum hemen. yirmi dakikamız olmuş arkadaşlar. Biz de yavaştan bitirelim isterseniz. Ee, bir sonraki bölümde de Roma'ya karşı oynayacağız. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.